Bugün annem öldü. Belki de dün. Bilmiyorum. Camus'nün Yabancı romanı sadece bir hikaye değildir. Bu bir tanıklık, bir ayna ve bir çığlıktır. Bu video edebiyatla felsefenin kesiştiği yerde duran bir adamı anlatacak ve onun aracılığıyla bize en acı soruyu soracağız. Hayatın bir anlamı var mı? Albert Camus 20. yüzyılın ortasında insanın anlam arayışına cevap veremeyen bir dünya karşısında filozofça bir tutum aldı. Ona göre evren mantıkla açıklanamazdı. Ne adaleti vardı ne amacı. Ve biz bu suskunluk karşısında çaresizce sorular soruyorduk. Neden yaşıyorum? Acılarımın bir anlamı var mı? Ölüm her şeyi yok eden son mu? Camus buna absürt dedi. Absürt, insanın anlam arayışıyla evrenin anlamsızlığı arasındaki çatışmasıdır. Ve bu çatışma modern insanın ruhunu zehirleyen en temel çelişkidir. Marcelot. Annesi ölür ama ağlamaz. Sevgilisi evlenmek ister ama fark etmez der. Bir adamı öldürür ama güneş çok yakıyordu der. Onun gözünden dünya alıştığımız kadar dramatik değildir. O bizim normlarımızla ilgilenmez. Çünkü Marcelot artık absürtle yüzleşmiş biridir ve onu kabul etmiştir. O bizim duyarsız dediğimiz değil, uyanmış biridir. Maske takmaz, yalan söylemez, yapmacık yaslar tutmaz. Hayatın anlamı olmadığını bilir ve buna rağmen yaşamayı sürdürür. İşte Camus'nün gerçek kahramanı budur. Anlam olmadan da hayatı onurlu bir şekilde yaşayan insan. Toplum Marcelot'u yargılar ama onun birini öldürdüğü için değil, annesinin cenazesinde ağlamadığı için.
Ne zaman?
Bu sabah ya da dün gece, bilmiyorum.
Çünkü toplum anlam dayatır. Acı çekilmesi gerekiyorsa acı çekilmelidir. Mutlu olunacaksa belirli kurallara göre olunmalıdır. Sevmek, üzülmek, inançlı olmak, doğru yaşamak hepsi bir norm, bir beklenti haline gelmiştir. Marcelot bu beklentileri reddeder ve bu yüzden cezalandırılır. Çünkü anlamın olmadığı bir dünyada özgürce yaşamak tehdit sayılır. İdam kararı verilir. Marcelot ölümle baş başa kalır. Ama korkmaz çünkü ölüm onun gözünde artık bir düşman değil. Absürdü tanıyan biri için ölüm sadece bir sonuçtur. Ne anlamı vardır ne de gizemi. Her insan bir gün öleceğini kabul ettiği anda özgürleşir. O an Marcelot gökyüzüne bakar. Yıldızlar, güneş, rüzgar, tüm bu anlamsızlığa rağmen hayatın güzelliğini fark eder. Ve işte o zaman tam anlamıyla yaşamış olur.
Yabancı bize şunu sorar. Anlam yoksa ne yapacağız? Camus'nün cevabı karanlık değil. Tam tersine isyan dolu bir yaşam önerisi. Anlam olmadan da sevebiliriz. Anlam olmadan da gülebiliriz. Anlam olmadan da yaşamaya değer bir hayat kurabiliriz. Çünkü bazen en büyük cesaret evrenin sessizliğine rağmen yine de yaşıyorum diyebilmektedir. Ve belki de bu en anlamlı şeydir.
O zaman şöyle söyleyeyim. Siz ne derseniz deyin, bütün bu olanlar, idamdan dönmüş olmam filan hepsi vız gelir. Hiçbir şey umurumda değil. Üç insanı öldürmekle suçladınız ama annemin ölümüne üzülmediğim ve karımın aldatmasına kayıtsız kaldığım için cezalandırdınız. Bu da yetmezmiş gibi şimdi de Tanrı'nın mahkemesine havale etmeye çalışıyorsunuz.